Evet, devam, devam, devam. Bravo, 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 bravo size, devam. Bravo.
Hem de koşuyu. Aslan çok iyi. Aferin aslanım. Aferin. Easy. Bravo, bravo. Easy. Yunus. Easy. Topla Sercan, Sercan Hoca. Topu gönder. Yunus vur ona. Vur. Vur bana. Vur, vur, vur.
Hop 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 hop. Yavaş, oradan da tempo.
Ali abi, benim beyaz kramponları getirir misin?
Çek bunu Şahin abi, bunu koy bunu. Altay. Beyler kale boş mu? Oo! Kale boş herhalde. Şahin abi, istiyorum onu.
Oldu. Önemli bir maça çıkacağız gene şampiyonluk adaylarından biriyle. Kazanmamız gerekiyor hem bu haftanın telafisini yapmak için hem de e, güçlü bir takımı daha geride bırakabilmek için. Takımımız iyidir. İyi yani iyi yoldayız ama her zaman söylediğim gibi ve olasıdır bu işlerin zaman alması, eksiklerimiz var. Özellikle tekrar ediyorum, hücum bölgesinde e, yapamadığımız şeyler var. İnşallah bunları düzeltip kazanmaya, kazanarak şehrimize dön- döneceğiz inşallah.